Şimdi fitoterapi ve akupunktur uzmanı Doktor Ceyhun Nuri hocamız bizlerle birlikte olacak. Astım üzerine yaptığımız sohbetimizi sizlerle birlikte izleyeceğiz. Sonrasında yine Sağlık Zamanı stüdyosundayız. Ve yeniden herkese merhaba. Bugün yine çok değerli bir konuğumuzla yine çok önemli bir konu e, üzerinde konuşacağız. Efendim, fitoterapi ve akupunktur uzmanı Doktor Ceyhun Nuri e, hocamızla birlikteyiz ve bugün konuşacağımız konu da e, astım efendim.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben e, hemen sohbetimize başlamak istiyorum.
Tabii.
E, astım artık neredeyse herkese görülmeye başladı.
Öyle.
E, yani küçücük çocuklarda da yetişkinlerde de e, bir şekilde bir şekilde hayatımızda var.
Evet.
Eskiden de bu böyle miydi yoksa biz mi çok fark eder duruma geldik? Niye böyleyiz biz hocam şu anda?
Siz başlamadan ben bir çok küçük araya girebilir miyim?
Tabii.
Affedersin Şener. Şimdi e, astım çok sık görülmeye başlandı.
Tabii ki.
Özellikle benim de yakın çevremde kendi arkadaşlarımın veya e, onların yeğenleri, kendi çocukları falan küçük yaşta özellikle alerjik olarak çok görülmeye başladı. Ama acaba biz e, çok küçükken, yani çocuklar daha doğrusu küçük yaşta yine o öksürük krizlerine vesaire bunu her şeyi astıma mı bağlıyoruz? O da işin bir tarafı mı? Yoksa hakikaten bunun görülme sıklığı çok arttı mı eskiye göre?
Evet. Ee, tabii ki e, teşekkür ederim. Tabii konu, konu üzerine konuşacağız şimdi. Eskiden gerçekten de bunun az olduğundan bahsedebiliriz. Çünkü toplum geliştikçe, yani zenginleştikçe, bugün sanayileştikçe toplumlarımıza bakıyoruz. Görüyoruz ki özellikle araştırmalar yapılmış Kanada'da, Amerika'da, Avrupa'da. Oradaki eskiden yüzde on birlerde, yüzde on beşlerde olan oranlar bugün yüzde yirmi beş, yüzde otuz beşlere çıkmış. Ama bir Endonezya'nın kırsal kesimlerinde veyahut da Etiyopya'nın kırsal kesimlerinde yapılan araştırmalarda bakılıyor ki hala nadir, nadir görülüyor yani. Burada o zaman, o zaman sorgulanması gereken yani zaman mı suçludur yoksa insan mı suçludur, ona bakmak lazım.
Şehir hayatı mı? Evet.
Şehir hayatı mı suçludur? Özellikle dünya globalleştikçe birlikte ne oldu? Herkesin kendinden olmayan gıdaları birbirine geçmeye başladı. İşte mangolar bize geldi, bizdeki çilekler oraya gitti vesaire. Bu aslında fıtratımıza zıt bir kısım gıdaların bizim hayatımıza girmesiyle bunlar bizim hayatımıza girmeye başladıkça alerji de aslında herkes alerjik astım diyor ama alerjinin ne olduğu üzerinde hiç duran yoktur yani.
Neye alerji vardı astım oluyor değil mi?
Tabii. Evet. Neye alerji var da astım oluyor tabii. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek lazım. O zaman çok daha iyi anlaşılacaktır mevzu. Akciğer sistemini bir ağaç dallarına benzetirsinse bunda dalların sonunda da elmalar vardır. Alveol keseciklerimiz dediğimiz elmalarımız vardır. O elma dediğimiz alveol keseciklerini işte hayatımızın dönüşümü olan o oksijeni alırız, karbondioksit de veririz yani.
İşte bu o elma dediğimiz alveol kesecikleri sağlam çalıştığı takdirde veyahut da o bronşlarımız sağlam çalıştığı takdirde işte biz o zaman yaşıyoruz. Yoksa da e, ki, boğulup gidiyoruz yani. Şimdi önemli olan burada e, biraz oraya girip oraya bakmamız lazım. Orada bir sürfaktan dediğimiz bir madde var. Bu sürfaktan dediğimiz madde oraların açık kalmasını bekliyor, e, sağlıyor. Çok basit bir örnek vereyim size. Yine e, yapılan bir araştırmada pirincin vücudumuza girdiğinde, rafine özellikle pirincin girdiğinde L D L kolesterol değiştirdiğini ve onun yapısını değiştirdiği üzerinde bir yayınlar vardır. Ve bu sürfaktanın özellikle yapısına baktığımızda görüyoruz ki fosfolipid ve lipid ve özellikle kolesterol ve L D L kolesterollerden oluşuyor. Ve bu L D L kolesterolünü de özellikle kandan alıyor. Ve eğer bu gelen gıdalar, yabancı gıdalar bunun yapısını değiştiriyorsa bu da vazifesini yapamaz oluyor yani. Ve o zaman işte bu kapanan sürfaktan sebebiyle ve kesecikler sebebiyle biz hava yollarımız sık sık en ufak bir toz taneciğinde, en ufak bir yabancı cisim taneciğinde başlıyor, sık sık kapanmalar başlıyor.
Kapanma.
Şimdi burada e, hayatımıza baktığımızda gerçekten ne değişti hayatımızda? Neler çıktı, neler girdi onlara bakmak lazım. Ne çıktı hayatımızdan? Kuyruk yağları çıktı, tereyağları çıktı. Ondan sonra kalın kaymaklı yoğurtlar çıktı hayatımızdan. Onun yerine işte peçete, peçete örtülmüş yoğurtlar geldi önümüze.
Daha fabrikasyon ürünler.
Veyahut işte buna benzer şeyler geldi. Katkılı gıdalar geldi vesaire geldi. O zaman bakıyorsunuz ki yani aslında bizim alerjene maruziyetimiz günde belki binlerce oluyor yani. Binlerce oluyor. Yoğurt, katkılı yoğurtlarla oluyor. Ondan sonra katkılı yiyeceklerle oluyor vesaire. Eğer biz bunları gözden geçir, geçirip de bunları bir dizayn etmediğimiz takdirde astım da artacaktır. Şimdi astımın başka sebeplerine baktığımız zaman astım bir iltihabi sürecin neticesidir yani. Şimdi biz hep bahsediyoruz ki hangi hastalık olursa olsun mutlaka bunun altında bağırsak ve karaciğer sistemimiz yatıyor. Bağırsak ve karaciğer sistemimiz yatıyor. Bunu çok basit bir tasvirle yeniden anlatmış olalım. Yani bir vücudunuza aldığınız yabancı eğer gıdalar sindirilmemiş, parçalanmamış, birbirine zıt, mizacınıza ters gıdalar eğer bağırsağınıza sık sık uğruyorsa bunlar sık sık karaciğerinize de uğruyor. Eğer karaciğer bu işin üstesinden gelemezse o zaman e, karaciğeri aşaraktan dolaşımınızdaki toksinler artmaya başlıyor.
Astımın temelindeki az önce bahsettiğiniz alerjik yapıyla beraber gene e, sizin hep bahsettiğiniz o otoimmün cevaplar da yatıyor değil mi?
Tabii.
Yani bunun, bunun da etkisi oluyor herhalde.
Kesinlikle yatıyor. Otoimmün zaten burada dediğimiz gibi yani e, otoimmün tepki şudur. Onu birazcık daha açıklamak gerekirse otoimmün tepki e, karaciğerimizin birçok e, detoksifiye edemediği şeylere karşı bağışıklık sistemimizde sürekli uyarılgan hale geliyor. Ve bu sefer e, kendi hücresiyle yabancı hücreye ayırt edemez oluyor. Ve bu sefer de e, o yabancı alerjenlere karşı gösterdiği tepkiyi kendi hücrelerine karşı da göstermeye başlıyor. Ve bağışıklık sistemimizde akciğerde, özellikle hava yollarında ve alveollerde sık sık iltihabi sıvının birikmesine sebebiyet veriyor. Şimdi insanoğlunun yaptığı hatalar yüzünden hava yolları havayla dolması gerekirken bu sefer iltihabi sıvıyla dolmaya başlıyor. Ve insan kendi ürettiği iltihabının içerisinde boğulmaya başlıyor. Bakınız. Yani ondan dolayı yapmamız gereken nedir? Aslında kendi hatalarını gözden geçirecektir.
Yani o kanalın nefes alamayacak şekilde tıkanmasının sebebi gene biz kendimiziz.
İltihabi, evet, iltihap süre, iltihabi süreçtir. Ondan dolayı e, astımı tedavi etmek istiyorsak bunu sadece bir hava yollarının açılmasına yardımcı olacak şeylerle çözmemiz mümkün değildir. Biz eğer bu işin e, yine söylüyorum temellerini çözmezsek bu sadece semptom dediğimiz belirtilerinin baskılanmasıyla e, ortada şey yapabiliriz. Eğer bunu çözmek istiyorsak iltihabi sürece de yardımcı olmamız lazım. Bunu çok bir başka bir örnekle size e, anlatmaya çalışayım. Bir hücrenin su ihtiyaçları karşılanmayınca bunun pH dengesinin oranı yedi otuz beş ile yedi kırk beş arasındayken bu yavaş yavaş asidik seviyeye çekilmeye başlıyor. Asidik seviyeye çekilmeye başlayınca hücre aynı toprak nasıl kuruyorsa, ellerimiz, ciltlerimiz nasıl kuruyorsa aynı şekilde kurumaya başlıyor yani. Bu kuruma aslında beynimizde bir kriz masası oluşturuyor. Bu kriz masası da yavaş yavaş nörotransmitterlere, immün sistemlerin e, ya uyarılması noktasında emir vermeye başlıyor. Yani nöron sistemimiz bağışıklık sistemine diyor ki vücudumuzda bir sorun var, ondan dolayı gidip buraya çözmem lazım. Ve bu sürekli sizin içmediğiniz su yüzünden yanlış komut veriliyor. Yanlış komut yüzünden bağışıklık sistemi sağa solu tahrip etmeye başlıyor ve neticede böyle bir kısım iltihabi hastalıklar ortaya çıkıyor.
Gene zincirleme bir reaksiyon esasında.
Kesinlikle. Ondan dolayı aslında biz hastalıkları her hafta bir kısım anlatıyor olsak da temelinde aynı sebepler yatıyor denebilir burada.
Peki hocam, e, az önce söylemiş olduğunuz cümlelere e, bağlı olarak söylemek istiyorum.
Evet.
E, nefes açıcı spreylere bağlı olarak yaşayan birçok e, hasta var maalesef.
Evet.
E, bunun belli bir zaman sonra ortadan kalkabileceğine inanmamız mümkün mü?
Mümkündür. Yani e, dediğim gibi eğer hasta işbirliği içerisinde olur ve burada tek taraflı hiçbir şey çözmek mümkün değildir. Her zaman hastayla işbirliği içerisinde olmak zorundadır.
Tabii ki mutlaka.
Bazen öyle aileler geliyorlar ki işte çocuğun tedavi olmasını istiyor ama çocuk olmak istemiyor yani. Veyahut da genç olmak istemiyor. Yani onu zorla tutup getiriyorlar.
Tabii ki gençlik çocukluk farklı oluyor.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz hocam.
Evet. Onlar anne baba tedavi olmasını istiyor ama onlar olmak istemiyorlar vesaire gibisinden öyle vakalar da vardır. Burada Tedavinin e, olması e, noktasında biz sadece bazı tavsiyeler verelim burada. Hı hı. Onları çünkü bütün tedavi burada anlatmak veya söylemek de zaten mümkün de değil. Vaktimiz de yeterli olmayabilir. E, burada birkaç şey tedbirler alınırsa e, akciğerlerimiz de rahat eder, anne babalar da rahat eder. Bu tarz çocukların bağırsak florası immatürdür. Yani gelişmemiştir veyahut da oraya başka mikroorganizmalar yerleşmiştir. Ondan dolayı birinci adım olaraktan oranın geliştirilmesi lazımdır. Bunun için de e, akciğerlerin özellikle fermente ürünlerle, yani akciğerlerin e, düzene sokulması için bağırsakların fermente ürünlerle beslenmesi lazım.
Bir de çok size bir konuda hak vermek için araya bir şey girmek istiyorum. Burada biz de mesela beslenme alışkanlığının değişmesiyle beraber e, süt dişlerinin geç düşmesi başladı.
Evet.
Mesela son e, aşağı yukarı herhalde takip ettiğimiz bir otuz kırk senede normalde bizim ortalama bildiğimiz yaşlar vardı.
Çok güzel.
Şu diş şu yaşta düşerdi.
Evet.
Mesela o da çok ciddi manada uzadı. Gene burada sizin anlattığınız konuya dayanıyor. Beslenme alışkanlığı ciddi manada değişiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle yani. Yani burada ondan dolayı yani toplumumuzu bu konuda kesinlikle yavaş yavaş bilinçleniyor. Bilinçlenmeye de devam ediyor muhtemelen. Yanlışlar yapıla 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 bir kısım şeyler doğrular oturacaktır muhtemelen. Burada özellikle e, dediğim gibi başka bir kısım tavsiyeler de vermek gerekirse özellikle balık yağının üstünde çok durmak gerekiyor. Ve başka bir şeye değinirsek fındık özellikle biz tıpta bile e, nefes darlıklarında acil vakalarda magnezyum preparatları kullanırız. Oysa ki fındığın içerisinde çok değerli olaraktan e, magnezyum vardır ve hava yollarındaki bronkospazmların çözülmesine çok ciddi etkisi vardır. Ve özellikle zeytinyağımız içerisindeki E vitamini seviyesine sebebiyle yine e, şey yapar.
Her derde deva.
E, bronkospazm dediğimiz o hava darlıklarını çok ciddi azaltır. Şimdi bunlar tabii ki tamamen destektir. Yani bunlar ana tedavimizin, ana tedavinin yapılması noktasında e, bir destek olacaktır yani. E, ondan dolayı burada yine iş hasta ve doktora düşüyor. E, beraber iş yürütmeler lazım, beraber yola gitmeler lazım inşallah.
Bir de bir şey daha sormak istiyorum ben. Ee, çok e, yakından da sevdiğim yine bir doktor abimizin kızını da görmüştüm ben dört beş sene evvel. Gene işte küçük yaşta bir, bir buçuk yaşlarında oluşan bir alerjik astım. İşte sürekli nefes açıcı spreyler, e, odanın oksijen seviyesini düzenleyici bir takım aparatlarla beraber bir iki yıl e, bu çocuğumuz bu şekilde sıkıntılar çekti diyelim.
Evet.
Fakat ortalama herhalde dört dört buçuk yaşlarıydı. Ondan sonra birden bıçakla kesilmiş gibi e, bu alerjik astım şikayeti ortadan kalktı. Şimdi burada az önce sizin anlattığınız yere geleceğim. Akciğerlerdeki alveollere kadar uzanan tıkanıklığın tamamen açıldığını mı o zaman düşünüyoruz burada? Veya ona sebep olan şeyin ortadan kalktığını mı düşünmeliyiz?
Kesinlikle. Yani burada şimdi hastaya bir bakıp soruşturulup tekrar konuşulması lazım ama orada mutlaka bir pozitif yönde bir davranış sergilenmiştir. Ya e, vücudundaki hormonal sistemdeki bir düzenleme yaşanmıştır. Yani gelişmesiyle birlikte, yaş, e, yaşıyla birlikte. Çünkü e, yaşla birlikte bazı alveol ve e, özellikle bronşlarımızda büyümeler, gelişmeler de olduğu için ufak bazen astım gibi zannedilen vakalar da çözülebilir sonra yani. E, ondan dolayı e, pozitif yönde bir, mutlaka bir gelişme olmuştur orada yani.
Özellikle altını çizmek istediğiniz son cümlelerinizi alabilir miyiz hocam?
Astım hastalığı e, yine söyleyelim e, çıkmaz sokak değildir. Astım hastalığı tamamen iyileşebilen bir hastalıktır. E, yeter ki orada bilinçli bir şekilde hastalığın çözümü noktasında e, yine söylüyorum üç sac ayağına oturtalım işi. Vücudumuzu temizleyelim, vücut sistemlerini düzene sokalım ve altyapıda yatan genetiksel bilginin tekrar bir gözden geçirelim. Bu üç yapıya dikkat edersek astım çözülecektir inşallah.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık hocam.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki vakit ayırıp bizimle bilgilerinizi paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ee, sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Hem sizlere hem de Ankara'ya efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.